Ne kadar uzun bir video oldu değil mi? Hiç bu kadar konuşacağımı düşünmemiştim. Araya Oedipus kompleksinden falan da bahsettiğim kısımlar girdi. YouTube bu videoyu engellemese bari. Çok ahlaksız bir video oldu. Geçtiğimiz günlerde Netflix'te Freud isimli bir dizi yayınlandı. Ben de bu vesileyle Freud neden bu kadar ünlü, Freud neyi keşfetti ya da Freud'un olayı ne, bundan bahsedelim istiyorum biraz. O yüzden bu video şöyle ilerleyecek. Ben önce kaba taslak, hiçbir spoiler vermeden diziden biraz bahsedeceğim ve dizi hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. Sonra ikinci perdede Freud hakkında bilmeniz gerekenleri, onun öğretisini ve hayatını böyle kaba taslak bir anlatacağım. Sonra üçüncü bölümde ise diziye yeniden bu bilgiler ışığında dönüp dizideki ortak olan noktaları, benim keşfettiğim ya da benim gördüğüm detayları paylaşacağım. Bunu başlangıçta şu yüzden söylüyorum. Belki diziye ilişkin fikirlerimi anlattıktan sonra, Freud'dan da biraz bahsettikten sonra videoyu kapatıp gidip diziyi izleyip sonra yeniden gelebilirsiniz. Bence herkese uygun, güzel bir plan. Ne dersiniz? Evet, tamam. O zaman başlayalım. Önce dizi. Avusturya-Almanya ortak yapımı olan bu dizi Alman izleyiciler tarafından beğeni toplamış. Bu şekilde kaydedildi. Fakat sanıyorum ki Türkiye'deki izleyiciler aynı derecede beğenmedi. Açıkçası ben diziyi beğendim. Benim ağzıma layıktı. Burası da benim kanalım olduğu için istediğim kadar diziye dair güzelleme yapabilirim. Bildiğiniz gibi ben sinema konusunda bir uzman değilim. Bu yüzden size sinematografi şöyleydi, görüntü yönetmeni çok başarılıydı şeklinde tekniğe dair bazı eleştiriler yapamam. Ben herhangi bir dizi veya film izlerken hikayeye bakarım. Bana anlattığı bir hikaye var mı? Bu hikayeyi gerçeğe uygun, gerçekmiş gibi aktarabiliyor mu? Yani ben onun bir yanılsama olduğunu bildiğim halde, kurmaca olduğunu bildiğim halde aklımla duygularım çatışıyor mu? Picasso'nun bir sözü vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Sanat gerçeği anlamamızı sağlayan bir yalandır demişti. Böyle bir çatışmadan bahsediyorum. Ben onun yalan olduğunu bildiğim halde yine de ondan etkilenip kendimi o hikayenin bir parçası olarak görebiliyor muyum? Buna bakarım. Diziye dönersek bir defa hikayeden bağımsız olarak 1800'lerin sonu 1900'lerin başındaki Viyana'yı anlattığı için öncelikle kostüm, dekor, mekan gibi sanata ilişkin konularda rüştünü ispat etmesi gerekiyordu. Bence bunu acayip iyi yapmış. Görüntü, ışık, müzik, sanat hepsi sizin farklı bir dünyanın içerisine çekmek için yeterli. Mesela evde deliler gibi şarap içip bir tabloyu canlandırdıkları bir sahne var. Gerçekten parti gibi parti. Keşke oraya ışınlanabilseydim. Yalnız burada altını çizmemiz gereken iki nokta var. Bunlardan ilki çok fazla şiddet, cinsellik ve uyuşturucu sahnesinin olması. Malum bilinçaltından da bahsediyoruz. Bu yüzden rahatsız edici bir dizi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bazı sahneleri epey rahatsız edici.
Ich bin ein Haus.
Altını çizmek istediğim ikinci nokta ise dizinin bir belgesel değil, kurmaca bir yapısı olması. Yani siz diziyi Freud'u öğrenmek için, Freud'un öğretilerine bakmak için, gerçek hayatını takip etmek için izliyorsanız hiç izlemeyin. Çünkü sadece bu diziyi izleyerek öğrenebileceğiniz neredeyse hiçbir şey yok. Yani ya izlerken ha ben bu türlerde yapılan dizileri seviyorum, tarihsel bir kişilikten de esinlenerek yapılmış, hoş olur şeklinde izleyeceksiniz. Ya da gerçekten Freud'a dair daha önceden okumalar yaptıysanız böyle birkaç detay yakalıyorsunuz ve o detaylar hoşunuza gidiyor. Ben de en azından öyle oldu. Bunu kabullenerek, bunu bilerek başlamak çok önemli. Eleştirilerin büyük bir çoğunluğu da zaten bu noktadan geliyor. Çünkü izleyenler gerçekten Freud'a dair bir şeyler göreceklerini düşünüyorlar. Bir şeyler de var aslında. O kadar acımasız da olmamak gerekiyor. Birazdan ben Freud'un gerçek hikayesini anlattığımda örtüşen yerleri zaten göstereceğim. Peki o zaman hikaye ne ki sen bu hikayeyi sevdin derseniz, burada anlatılan hikaye Freud'un kendisi veya öğretisi değil aslında. Dizi 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başındaki bilim dünyasının genel bir görüntüsünü sunuyor aslında. Bir tarafta bütün psikolojik rahatsızlıkların aslında temelinde fizyolojik bir hastalık vardır. Bu yüzden beyni incelemeliyiz diyen pozitivist bir grup var. Ve bu grup Freud ve Freud'la benzer çalışmalar yürüten doktorların Fransız şarlatanlığını sürdüren bir çeşit şarlatan olarak görüyorlar. Histeri denilen bir hastalığın aslında olmadığını, hastaların yalan söylediğini düşünüyorlar. Bu açıdan nörolojiye indirgenemeyen bir psikolojik rahatsızlığın olmadığını söylemek mümkün bu grup için. Zaten psikoloji kelimesinin etimolojik kökenine dair bir inceleme yaparsak da psikolojik Grekçe psühe kavramından geliyor ve psühe ruh, nefes demek. Gayrimaddi bir şeyden söz ediyoruz. Tabii burada bugünkü psikologlar ruha inanıyorlar, ruh hakkında çalışıyorlar demek istemiyorum. Beynin fizyolojik yapısı dışında fiziksel nedenlerden kaynaklanmayan bilinç ve bilinç süreçleri üzerine çalışıyorlar demek istiyorum. Örneğin bir hasta göremediğini iddia ediyor ama beyin tomografisi çekiliyor. Görme duyusuna etkili olan bütün organlar, bölümler kontrol ediliyor ve aslında hiçbirinde bir rahatsızlık yok. Ama kişi göremediğini söylüyor. Bu durumda kökeni açıklanamayan, fiziksel bir sürece indirgenemeyen semptomlara psikosomatik adı veriliyor. Fakat dizinin yansıttığı dönemde açıklanamıyorsa yoktur şeklinde bir algı var. Zaten dizide de aynı isimli tarihsel bir karakterden esinlenen Maynard adındaki nöroloğun söylemlerinden de bunu görebiliyoruz. İşte bence kırılma anı burası. Dizinin anlattığı hikaye bu ayrımın belirginleştiği dönem. Bu kısım felsefenin de işin içine girdiği yer aslında. Çünkü Descartes ile başlayan aydınlanma ile zirve yapan akıl sahibi insan tüm davranışları, tercihleri üzerinde yetki sahibi insan ideali sürdürülüyor. Bu bağlamda 19. yüzyıla kadar bilinçten ayırt edilerek onun dışında incelenen bir bilinç öncesi veya dışı Yok. Her ne kadar 17. yüzyılda Spinoza, 19. yüzyılda Nietzsche tarafından sezilmiş olsa da bu akli süreçlerin, bu dinamiğin topografik olarak açıklanması 20. yüzyılda Freud tarafından yapıldı. O yüzden Freud'un teorisini ortaya attığı ilk dönem bilincinde olmadığımız bir düşünce fikri herkesin çok anlamsız bulduğu bir şey. Sonra Freud diye bir adam çıkıp diyor ki bilincinde olduğunuzu sandığınız düşünceleriniz, tercihleriniz, eylemleriniz var ya, bilinçli tercihleriniz aslında tam olarak bilinçli değil. İşte bu kırılma anının zirvesi Freud olduğu için bilim dünyasında alaya alınan, mistisizmle suçlanan birisi. Zaten dizinin 3. bölümünde de Freud adlı karakterimiz şimdilik bu mistisizm utancını kabul etmek zorundayım şeklinde bir ifadede bulunuyor. Anlatılan hikaye işte aslında bu. Freud'un kendisi veya öğretisi değil. Düşünce dünyasında yaşanan yol ayrımını izliyoruz biz. Koskoca Freud ne hale gelmiş, şu bilim insanını düşürdükleri mistik komik duruma bakın şeklinde yorumlar gördüm. Ya Freud kendi dönemi içerisinde bilim insanı olarak kabul ediliyor muydu zannediyorsunuz? Bugün bile nörologdan çok bir düşünür olarak kabul ediliyor. Ki ben eminim iletişimciler, sinemacılar, felsefeciler nörologlardan daha fazla okuyordur Freud'u. Tabii ki de bu onun söylediklerinin tamamının yanlışlandığını veya değersizleştiği anlamına gelmiyor. Nitekim reklamcılığın temel prensibi bile Freud'un öğretisine dayanır. O halde diziye ilişkin spoilersız olduğu kadar bir iki tane cümle söyledim ama sayılmaz bence. Genel kanaatimi bildirdikten sonra ikinci perdeye Freud'un kendisine, yaşam öyküsüne ve öğretilerine gelebiliriz. Bölümümüzün konuk düşünürü Freud 1856'da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda doğdu. Babası bir yün tüccarıydı ve Freud doğduktan sonra ailesi büyük ekonomik sıkıntılar yaşadı. Babası oğlunun parlak bir zekası olduğunu fark ederek gelirinin büyük bir çoğunluğunu Freud'un eğitimi için harcamış. Bunun Freud üzerinde nasıl bir baskı yarattığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Zaten Yahudi oldukları için saygı görmeyen bir azınlıklar. Bu yüzden ailesi Freud büyüyüp doktor olacak, böylece saygı görecek, ün kazanacak diye beklerken alaya alınan şarlatan bir Yahudi olarak görülüyor ilk dönemde. Viyana'nın resmi dünyasında var olan antisemitik duygular sebebiyle de üniversitede profesörlüğe atanması hayli gecikiyor zaten. Dizi bu kısmı oldukça güzel yansıtmış. Freud yaşamı boyunca pek çok kez doktor olmak için özel bir eğilim hissetmediğini belirtmiştir. Öz Yaşam Öyküsel Çalışma ve Tıp Dışı Çözümleme Sorunu adlı metinlerinde İnsanlığın acılarını dindirmek için özlem duyduğumu anımsamıyorum der. Dizide de bu vardı mesela. Yine gerçek bir insandan, Dr. Breuer'den esinlenerek yapılan yine aynı isimli karakterimiz Freud'a iki kez bu araştırmalarının amacının insanları tedavi etmek, iyileştirmek olduğunu hatırlatıyordu. Buna karşın Freud'un ilk amacı tedavi etmek gibi gözükmüyordu. Freud'un kendi ifadesiyle o dünyanın bilmecelerinin çözümüne katkı yapmayı amaçlıyordu. Fakat o dönem bilim yapılıyorsa pratik nedenler bunu tıp ile sınırlıyordu. Freud 17 yaşında üniversiteye kaydoldu fakat diplomasını almak için acele etmedi. 3. sınıfa geldiğinde anatomi profesörü tarafından görevlendirilerek fizyoloji laboratuvarında çalışmaya başladı. Mutlulukla 6 yıl kadar çalıştıktan sonra ekonomik problemler yüzünden diplomasını almak zorunda kalıyor ve hiç istemeden Viyana Genel Hastanesi'nde çalışmaya başlıyor. Dizide de bunu görüyorsunuz. Freud'un hastalarıyla olan ilişkisi diğer doktorların hastalarıyla olan ilişkisinden biraz farklı. 1882 yılında Martha Bernays ile nişanlanıyor. Martha ünlü ve zengin Hamburglu bir aileden geliyor. Freud onunla evlenebilmek için tıp dünyasında kendisine bir yer edinmeye çalışıyor. Dizide bu da var. Ama sonrasında Freud'un hayatını ve düşüncelerini temelden değiştirecek ilginç gelişmeler yaşanıyor. 1885 yılında Jean-Martin Charcot adlı Fransız bir nöroloğun yanında Salpêtrière Hastanesi'nde kalmak için burs buluyor. O sırada Charcot hipnotizma ve histeri üzerinde çalışıyor. Freud'un geldiği dünyadan epey farklı bir alan. Ama bu durum esasında Freud için böyle manevi, metafizik, mistik bir süreç değil. Aklın çalışmasının esasları. Viyana'ya döndükten sonra sinir hastalıkları üzerine özel bir muayene açıyor. Elektropiyle boşa giden onlarca deneyden sonra hipnotik telkine yöneliyor. Telkin bir duyguyu, bir düşünceyi birinin belleğine sokma ve ona aşılama anlamına gelir. Dizinin de bütününe yayılmış bir şey bu zaten. Sürekli olarak hipnotik telkini görüyorsunuz. İşte bu erken dönemlerinde Doktor Breuer ile hipnoz üzerine, hipnotik telkin üzerine çalışıyorlar. Doktor Breuer'in unutulmuş yaralanma adını verdiği bir şey var. Unutulmuş yaralanma. Çocukken yaşadığınız bir travma mesela. Siz onu hatırlamıyorsunuz ama bugünkü kişiliğinizin, benliğinizin oluşmasında büyük ölçüde etkili oldu. Yani buzdağının görünmeyen kısmı. İşte hipnozla hastaya öncelikle bu unutulmuş yaralanmayı hatırlatıyorlar.
Sonra doğru telkinlerle onu tedavi etmeye çalışıyorlar. Fakat sonrasında Freud hipnozun her zaman işe yaramadığını fark ederek Doktor Brahe ile yollarını ayırıyor. Bu yüzden hipnoz Freud'un erken dönemindeki bir evre yalnızca. Çünkü sonrasında serbest çağrışım adını verdiği yeni bir araç geliştiriyor. Bu yönteme göre mesela aklı araştırılan kişinin aklına rastgele gelen kelimeleri söylemesi isteniyor. Böylelikle kişinin bilinçli isteğinden ayrı, işbirliği yapmayı reddeden, direnen bir güç olduğu ortaya çıkıyor. İşte bu kilit noktada aklın bazen uyum içerisinde, bazen ise birbirine karşıt, birbirine direnen çeşitli güçlerden oluştuğunu kanıtlıyor Freud için. Sonrasında ise Freud'un bilimsel bir ruh bilim projesi adını verdiği bir makalesi var. Makalenin adına dikkat ederseniz Freud bu ruh çözümlemeyi yine bilimsel bir altyapıda oluşturmaya çalışıyor. Freud insan aklının bilimsel incelenmesi için yapılan ilk aracın kaşifi. Freud bunu keşfetti. Bu ilk bakışta görülemeyen bölümler Freud için metafizik bir referansı olmaksızın direkt bilinçdışı olarak adlandırılır. Böylelikle bir hastanın aklının muayenesi gerçekleştirilecekse bu kısımlar dikkate alınmaksızın yapılacak bütün tedaviler eksik kalacaktı. O yüzden hastalarının zihinsel süreçleri ile bilinçdışı unsurları arasındaki bağıntıları ortaya çıkartmaya çalışır. İşte bu yönteme psikoterapi denir ve Freud da psikoterapinin babası sayılabilir. Ve 1911 yılında zihinsel işleyişin iki ilkesi üzerine formülasyon adlı makalesiyle bilinç dışını dünyaya duyurur. Topografik bilinç kuramı ışığında insan edimlerini yönlendiren etmenleri keşfeder. Düşünceler ve algılar, bilinç, anılar ve depolanmış bilgi, bilinç öncesi, vahşi itkiler, korkular, ahlak dışı itkiler, irrasyonel istekler, toplum tarafından kabul görmeyeceği düşünülen cinsel arzular, utanç verici deneyimler ise bilinçdışı olarak tanımlanır. Bu güdüler toplamda 3 ayrı katmana tayin edilir ve her katmanda farklı derecede etki gösterirler. İd, Ego ve Superego. 1923 yılında yayınladığı Ego ve İd makalesinde bu katmanların birbirlerine geçişleri olduğunu ve aslında kişi için hassızlık yaratacağını düşünüldüğü dürtülerin bastırıldığını, yani sansüre uğratıldığını söyler. Örneğin en karanlık dürtülerimizi veya cinsel arzularımızı bastırmadığımızda toplum tarafından ahlak dışı olarak nitelendirileceğini, bu yüzden nahoş olacağını düşündüğümüz şeyleri arkaya itiyoruz. O yüzden tüm bu sansürlerin ortak noktası aslında toplumda kabul görme ve tanınma, ahlaki normlar. Fakat Freud'un da söylediği gibi siz ne kadar bastırırsanız bastırın o dürtüler oradan kaybolup gitmiyorlar. İşte zaten ruh bozukluğu da buralarda açığa çıkıyor. Aynı zamanda rüyalarda, dil sürçmelerinde, ufak sakarlıklarda, unutkanlıklarda da kendini belirli belirsiz göstermeye devam ediyorlar. Freud dizisindeki birinci bölümde opera sanatçısının arkasında buğulu bir perde vardı. Bastırılan it perdenin ötesine geçerek çıkmaya çalışıyordu. Perdenin bu tarafından baktığımızda biz onu tamamını görmüyorduk. Sadece bir buğu olarak görüyorduk. Bu sahne bastırılan dürtüleri oldukça güzel bir şekilde temsil ediyor bence. Bana Freud'un 1925'te yazmış olduğu Mystic Writing Pad adlı makalesini anımsattı. Gizemli yazı tahtası. Çocukken benim vardı, belki sizin de vardır, bir yazı tahtası vardı. Üzerine bir şeyler yazıyorduk, sonra siliyorduk, yazdığımız şey yok oluyordu. Tabii bizimkinin içerisinde, şimdi berbat bilgimle de konuşacağım ama mıknatıs var, cıva var. Anladınız bence. Freud da bilinç ve bilinç dışını anlatabilmek için, daha iyi anlatabilmek için böyle bir eğretilemede bulunuyor. Ama artık nasıl gizemli yazı tahtasına bir şey yazdıktan sonra onu sildiğimizde ilk bakışta artık gözükmese de dikkatli baktığımızda iz görüyorsak, aynı şekilde yaşamış olduğumuz deneyimler, travmalar, anılar da biz gündelik hayatımızda farkında olmasak da bilinç düzeyinde aslında hep iz bırakırlar. Dizideki neredeyse her karakter aslında psikolojik bir bozukluğu temsil ediyor. Mesela Freud obsesif ve uyuşturucu bağımlısı. Uyuşturucuyla ilgili olarak 4. bölümde ironik bir sahne var. Kontes Freud'un işine çomak sokacağını fark ettikten sonra ona hipnoz sonrası telkin uygulayarak kendisini öldürmesini söylüyor. Freud uyandığında kendisini öldürmeye doğru giderken bir yandan da hayır ölmek istemiyorum diyor ve bir çatışmanın içerisine düşüyor. Bu sahnede bana 1920 yılında yayınlanmış bence Freud'un en önemli metni olan Haz İlkesi'nin Ötesinde'yi çağrıştırdı. Şimdi burada uzun uzadıya bahsetmeyeceğim ama daha önce bu metni okuduktan sonra kendim için çıkarmış olduğum bir rapor vardı. Bu raporu Medium hesabımda paylaştım. Bu kısımda merak edenler Medium hesabımdaki bu 1-2 sayfalık raporu okuyarak metnin neye ilişkin olduğunu anlayabilirler. Çok özetle Freud bu makalesinde yaşam ve ölüm güdüsünün tüm insanların üzerinde durduğu ortak bir zemin olduğunu söyler. Hepimizde ortak olan dürtü yaşam ve ölüm dürtüsüdür. Ve bu dürtüleri anlatmak için de mitolojideki iki karakterden yararlanır. Organizma olarak insan kendi ölümünü isterken bir yandan da ruhsal aygıt olarak insan hayatta kalma savaşı vermektedir. Bu metin çok acayip bir metin. Benim de zaman zaman geri dönüp okuduğum metinlerden bir tanesi. Ölüm konusunda ufuk açıcı şeyler söylüyor. Ölüm üzerine düşünenleriniz varsa tavsiye edilir. Mesela bile bile bazen kendimiz için zararlı olduğunu bile bile kendimize zarar verici eylemlerde bulunuruz.
Aşırı alkol, sigara veya uyuşturucu tüketimi böyle bir örnek veya kendimize bedensel olarak zarar vermemiz böyle bir örnek. Bunları nasıl açıklayabilirsiniz? Bütün organizmanın veya insanın sürekli olarak hayatta kalma çabası gösterdiğini iddia ettiğiniz zaman bile bile kendimize zarar verdiğimiz eylemleri nasıl açıklayabiliriz ki? İşte bu tarz durumlarda ölüm ve yaşam arasında bir çatışmanın yaşandığını söylüyor. Ve bu yorumu çok havada, temelsiz bir yorum da değil, biyolojik bir açıklama yapmaya çalışıyor. Organizmaların neden ölmek istediğini, nasıl canlılıktan cansızlığa geçmeye çalıştıklarını anlatmaya çalışmış. İşte bu ikili yapı arasında yaşanan gerilim ise libidoyu oluşturan şey. Bu yüzden sizin de bildiğiniz gibi böyle sosyal medyada, mimlerde, grafiklerde, karikatürlerde hep şeyi görürüz. Freud deyince aklımıza ilk cinselliğin gelmesi ve Freud'un bütün öğretisini de cinsellik temelinde kurduğunu düşünürüz. Ama bu biraz bu metni gözden kaçırmak. Çünkü bence Freud'un bütün sistemi cinselliğe değil ölüm itkisine temelli gelmişti. Başroldeki karakterlerimizin hepsinin psikolojik bir rahatsızlığı temsil ettiğini söylemiştim. Fakat son raddede hipnoz altındayken bütün karakterlerimiz kendi benliğiyle yüzleşiyorlar. Ama en ilginç yüzleşme Freud'un yüzleşmesi. Size Freud'un hayat hikayesini anlatırken başlangıçta şundan bahsetmiştim. Freud'un ekonomik sıkıntılar yaşayan bir ailesi olduğunu, ailesinin gelirinin büyük bir çoğunluğunu Freud'un eğitimine harcadığını söylemiştim ve bunun üzerinde bir psikolojik baskı yarattığını söylemiştim. Dizinin bu sahnesinde de bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü babası Freud'a bizi hayal kırıklığına uğratma dedikten sonra Freud bilinç dışında babasını öldürerek annesiyle sevişiyor. Bunu bilenleriniz vardır. Bunun ismi Oedipus kompleksi. Yani dizi size bu Oedipus kompleksi demiyor. Siz Oedipus kompleksini biliyorsanız bu sahneler sizin için daha anlaşılır bir hale geliyor. Sofokles'in bir hikayesine dayanıyor aslında. Babası kralı öldürerek annesiyle evlenen bir karakterimiz var, Oedipus. Freud'a göre her insan, özellikle erkek çocukları, çünkü kız çocuklarının başka bir ismi var, o Elektra kompleksi. Onu bir kenara atıyorum. İlk doğduğunda ilk cinsel dürtülerini annesine karşı yaşıyor. Yani ilk annemizi arzuluyoruz. Annemize karşı duyduğumuz bu arzunun bir sonucu olarak babamızdan nefret ediyoruz. Babayı öldür ve yerine geç, anneye sahip ol şeklinde işleyen bir mekanizma bu. Eğer sağlıklı bir bireyseniz daha sonra bunun yanlış olduğunu öğrenerek bunu bastırıyorsunuz ve bu arzular bir noktadan sonra tükeniyor ve hayatınıza devam ediyorsunuz. İşte Freud bu sürecin sağlıklı bir şekilde atlatılmasının da din ve ahlakın temeli olduğunu söylüyor. Sonuç olarak gerçekten de Freud'un öğretisine referans gösteren bence pek çok sahne var ve bunun kurmaca bir yapım olduğunu unutmadığınız takdirde izlemek oldukça keyifli. Rahatsız olmayı göze alıyorsanız izleyin. Bilinç dışının gücü.
En derinlerimizde gerçekten istediğimiz şey bize gelecektir. Öyle ya da böyle ya da tam tersi. İnsanın dönüştüğü şeyin aslında en derindeki arzusu olduğunu söyleyebiliriz şeklinde bitiyor.